Türkiye'nin çok ciddi bir öğretmen sorunu. Öğretmenler aç geziyor. Bu cumhuriyet kurulduğu zaman bir öğretmen maaşı bir milletvekili maaşına eşitti.
Öğretmenlerin maaşı milletvekillerinin maaşıyla aynıymış. Allah Allah, Allah Allah. İlk defa duydum. Çok şaşırdım, çok. 1930'lu yıllarda öğretmenlerin maaşı 90 ile 150 liradır. Milletvekillerinin maaşı 600 liradır. Sonra eğitim sisteminden dem vurmuşsun, yetiştirilmiyor vesaire. 1934 senesine ait kitaptan okuyorum. Türkiye'de 1,5-2 milyon öğrenci vardır. Bunların 500 bini tahsil alabiliyor. Okullardan her sene 150 bin öğrenci çıkması gerekirken 75 bin öğrenci çıkıyor. Bu faciadır diyor İsmet İnönü. İsmet İnönü söylüyor bunu. 57. sayfada 1,5 milyon çocuğu okutamıyoruz. Çünkü mektep yok. Muallim yok. Para yok. Para yok diyor Celal Efendi. Para yok. Heykelleri gitmiş hepsi. Bu yine 1935 senesine ait. Bir sene sonra çıkmış. 55. sayfa. 2 milyona yakın çocuk okumak ihtiyacındadır. Bunun ancak dörtte birini okutacak çare ve vasıtamız bulunuyor. Eğer işin ucunda okuyup da senin gibi kendi pisliğimizi yiyeceksek cahil kalalım daha iyi. Hadi ben kaçtım, güle güle.